Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu çarpma işlemi. Önce çarpma işleminin tanımını yapalım. Toplananları eşit olan toplama işleminin kısa yoldan yapılması işlemine çarpma işlemi denir. Örnek sorumuzda Ece yeni aldığı kitabı her gün 15 sayfa okuyarak bir haftada bitiriyor. Ece'nin okuduğu kitap kaç sayfadır? Tanımda da anlaşılacağı gibi çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılması işlemiydi. Her gün 15 sayfa kitap okuyarak kitabı bir haftada bitiriyor. Her gün 15 sayfa okuduğu için bir hafta 7 gün, 7 tane 15'i yan yana toplayalım. 2, 4, 6, 7. 7 tane 15, 105. Çarpma işlemi olarak gösterelim. 7 tane 15 yani 7 çarpı 15. O da eşittir 105 sayfa. Ece'nin okuduğu kitabın sayfası 105 sayfadır. Bölme işleminin tersi çarpma işlemidir. Bunu da bir örnekle gösterelim. Mesela 45'i 9'a bölelim. 45 bölü 9 eşittir. 45'in içinde 9. 9'ar 9'ar 45'e kadar saydığımız zaman 5 defa olduğunu buluruz. 45'in içinde 9 5 defa ise 9 çarpı 5 eşittir 45'tir. Çarpma işleminde 0 yutan elemandır. 0 sayısı ile bir doğal sayının çarpımı yine 0'dır. Buna da örnek gösterelim. 9 çarpı 0. 9 çarpı 0. 24 çarpı 0. 0. 105 çarpı 0 0'dır. Çarpma işleminde bir sayısı etkisiz elemandır. Bir sayısı ile bir doğal sayının çarpımı yine o doğal sayıya eşittir. Örnek olarak 1 çarpı 3 eşittir 3. 1 çarpı 9 eşittir 9. 87 çarpı 1 eşittir 87. Çarpma işleminde çarpanların yerleri değiştirilirse çarpım değişmez. Örnek olarak 6 çarpı 5 eşittir 30. Çarpanların yerlerini değiştirelim. Önce 5 yazalım. Sonra 6. 5 kere 6 30. 7 ile 12'yi çarpalım. 7 çarpı 12. 7 kere 2 14. Elde var 1. 7 kere 1 7. 1 de elde 8. 84. Çarpanların yerini değiştiriyoruz. Önce 12 yazdık. Sonra 7.
7 ile 12'yi çarpıyoruz. 7 kere 2 14, elde var 1. 7 kere 1 7, 1 de elde 8. 84. Çarpanların yerlerini değiştirdik. Çarpım değişmedi. Çarpma işleminde çarpanların yerleri değiştirilse de çarpım değişmez. Çarpma işleminin diğer bir özelliği, çarpma işleminde çarpanların sırasının önemi yoktur. Örneklerimizi inceleyelim. Çarpanlar 3, 5, 10. Yerlerini değiştirerek çarpma işlemleri yapıyoruz. 3 çarpı 3 çarpı parantez içinde 5 çarpı 10 50. 3 kere 0 0. 3 kere 5 15, 150. Çarpanların yerini değiştirdik. 3 çarpı 5 15 çarpı 10. 15 ile 10'u çarptık 150. 3 çarpı 10 30 çarpı 5. 30 ile 5'i çarptık 150. 10 çarpı 5 50 çarpı 3. 50 ile 3'ü çarptık 150. Çarpma işleminde çarpanların sırasının önemi yoktur. Yerleri değişse de sonuç değişmez. Çarpanların sırası ve yerleri değiştirilse de çarpım değişmez. 5 çarpı 7 çarpı 2. 5 5 çarpı parantez içi 7 kere 2 14 eşittir. 5 ile 14'ü çarpıyoruz. 5 kere 4 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 5 kere 1 5. 2 daha 7. 70. Diğer çarpma işleminde parantez için çarpalım. 5 kere 2 10. 10 çarpı 7 eşittir 70. Parantez için çarpıyoruz. 5 kere 7 35 çarpı 2. 35 ile 2'yi çarptık. 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7. 7 çarpı 2 kere 5 10. 7 kere 10 70. Çarpma işleminde çarpanların yerleri ve sırası değiştirilse de çarpım değişmez. Çarpma işleminin diğer bir özelliği çarpım çarpanlardan birine bölündüğünde diğer çarpan bulunur. Buna örnek gösterelim. Örnek olarak 24 çarpı verilmeyen çarpanı bulacağız. Çarpım 192. Çarpan, çarpan, çarpım. Verilmeyen çarpanı bulabilmek için çarpımı çarpana bölüyoruz. Yani 192'yi şöyle yapalım. 192'yi 24'e bölüyoruz.
1'in içinde 24 yok. 19'un içinde 24 yok. 192'nin içinde 24 8 defa. 8 kere 4 32, elde var 3. 8 kere 2 16. 3 daha 19. 192. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. 9'dan 9 çıktı 0 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Verilmeyen çarpan 8'dir. Üçgen eşittir 8. Verilmeyen çarpanı bulabilmek için çarpımı verilen çarpana böldük. Verilmeyen çarpanı bulabilmek için çarpımı çarpana bölüyoruz. 63'ü 9'a böldük. 63'ün içinde 9 7 defa. 7 kere 9 63. Verilmeyen çarpan 7'dir. Eşittir 7. Çarpma işlemi ile ilgili bir problem çözelim. Bir okulda 37 tane sınıf. Her sınıfta 22'şer öğrenci vardır. Bu okulda kaç öğrenci vardır? Okuldaki sınıf sayısı 37 tane. Her sınıfta da 22 öğrenci var. Okuldaki öğrenci sayısını buluyoruz. 37 ile 22'yi çarpalım. 37 sınıf. Her sınıfta 22 öğrenci. Çarpma işlemine birler basamağından başlıyoruz. Önce 2 ile 7'yi çarpıyoruz. 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 3 6. 1 daha 7. Onlar basamağına geçtik. 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7. Bir basamak kaydırmıştık. 4. 7 4 daha 11. Elde var 1. 7 1 daha 8. Bu okulda 814 öğrenci vardır. Çarpma işleminin tanımıyla ilgili bir soru. Yukarıda verilen toplama işleminin çarpma işlemi şeklinde gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayalım. Toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapıldığı işleme çarpma işlemi denir. İşlemimize baktığımız zaman toplananları aynı. 26 kaç defa toplanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 26 toplanmış. 7 kere 26 olması gerekir. Cevabımız B seçeneği. 7 çarpı 26. Toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılmış hali çarpma işlemidir. 7 tane 26 toplanmış, 7 çarpı 26. Diğer bir sorumuz, aşağıda eksik verilen sayıları tamamlayalım. Örneğimizi inceleyelim. 5 çarpı 32 çarpı 17. Bu eşitliği sağlayabilmesi için sağ taraftaki eksik olan sayıyı bulacağız. Çarpma işleminde çarpanların sırasının önemi yoktur. Yerleri değiştirilse de çarpım değişmez. Eşitliğin sol tarafında 5 çarpı 32 çarpı 17. Eşitliğin sağ tarafında 17 ve 32 var. Eksik olan sayımız 5.
Eşitliğin sağlanabilmesi için eksik olan çarpan 5'tir. Diğer örnekte 18 çarpı 7 çarpı burada verilmeyen sayıyı buluyoruz. Eşitliğin sağ tarafında 52, 7 ve 18 var. Verilmeyen çarpan 52'dir. Diğer örnekte 11, 8 verilmeyen çarpanı bulacağız. 11, 30 ve 8 sayısı var. Verilmeyen çarpan 30'dur. Eşitliğin sağlanabilmesi için 30 sayısını yazdık. Diğer örnek 12 çarpı 14 çarpı 6. Eşitliğin sol tarafında, eşitliğin sağ tarafında verilmeyen sayımız 12'dir. Verilmeyen çarpan 12. Diğer örnekte AB çarpı 27 parantez içinde 27 çarpı 22. Eşitliğin sağı 22 çarpı 34 çarpı 27. Sol tarafta verilmeyen sayımız 34'tür. AB 34. Bu eşitlikte A çarpı B kaçtır? A çarpı B. AB 34 ise 3 çarpı 4. O da eşittir 12. A çarpı B 12'dir. Cevap 12. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılarla çarpma işleminin özelliklerini örneklerle işledik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Konuyla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.